Balıkesir'in Karesi ilçesinde faaliyet gösteren patlayıcı fabrikasında yirmi dört Aralık'ta meydana gelen patlamada on bir işçi yaşamını yitirmiş, yedi kişi yaralanmıştı. Soruşturma tamamlandı ve iddianame mahkemeye sunuldu. İddianamede şirketin müdür vekili Cem Yılmaz, patlayıcı mesul müdürü Serkan Bozoğlu, üretim müdürü Murat B. ve İş Sağlığı Güvenliği Müdürü Hulusi Yağız Abomorsa sanık olarak yer aldı. Savcılık sanıkların taksirle birden fazla kişinin ölümüne neden olma suçundan iki yıldan on beş yıla kadar hapisle cezalandırılmasını talep etti. Olay yerinde yapılan incelemelerde fabrikanın büyük yıkıma uğradığı ve patlamanın üretim sürecindeki güvenlik ihmallerinden kaynaklandığı tespit edildi. Bilirkişi raporuna göre kimyasal maddelerin infilakı veya üst üste istiflenen kapsüllerin tetiklenmesi patlamaya neden oldu. Hayatını kaybeden kimya mühendisi Özlem Özçakır'ın fazla kapsül depolanmasına karşı yönetimi önceden uyardığı ancak önlem alınmadığı belirlendi. Raporda Cem Yılmaz, Serkan Bozoğlu ve Murat B. asli kusurlu, Hulusi Yağız Abamorsa tali kusurlu bulundu. Uzmanlar gerekli güvenlik önlemleri alınsaydı patlamanın önlenebileceğini veya daha az zararla atlatılacağını vurguladı. Jandarma, fabrikanın güvenlik kameralarının patlama öncesine kadar kayıt yaptığını ancak patlama anına dair görüntü bulunmadığını belirledi. Kamera sisteminin patlama nedeniyle zarar görmüş olabileceği ifade edildi.